Düşlerime yakaza düştü bu gece. Ayın şavkı geçerken cam kenarlarından, sessizlikte düş kırıklarım. Yalındı her yanım. Suskunluğa düştü kelimeler. Sensizliği söylerken şarkılarda, umarsızlık sahillerinde yüzer dizelerim. Sendin belki de, sen sandım geçenleri. Ve geçenler bir daha geri gelmedi. İzi düşmüşken alnıma çizgi çizgi zamanın, bir seni özledim, bir de şavkına susadığım akşamları. Düşlerime yakaza düştü bu akşam. Bilinmezlikte dizelerim. Bilinmez akşamların bilinmez saatlerinde dökülür şiirlerim. Dilime kelam olur sensizliklerim. Özlemler hece hece geçer fikirlerimden. Ağır ağır yürür sensizlik ikliminde mevsimler. Biri sen olur, biri ben. Günlerim gece benim. Mevsimler hep hazan. Özlemler hep hüzün. Düşlerim hep yakaza. Gecenin bilinmezliklerinde sendeyim, seninleyim.